Fındık'a yeni arkadaş geliyor. Fındık. Hadi bakalım yeni arkadaşını nasıl seveceksin? Milli Eğitim Bakanlığı'nın belirlediği yazı tipi kullanılmıştır. Arkadaşlar kare bir kitap kullanıyor genelde bu tür yayınlar. Fındık'a kardeş geliyor. Fındık'ın arkadaşı Badem'in bir kardeşi oldu. Badem kız kardeşini çok seviyordu. Fındık ise bebeğin çok ağladığını düşünüyordu. Fındık da bir kardeşe sahip olacağını öğrendiğinde ne hissetti acaba? Yaramaz Fındık'ın yazar ve çizerlerinden kardeş sahibi olmakla ilgili duygu yüklü bir öykü. Haydi bakalım bize neler hazırlamışlar. Bu kitabı çocuğunuz yedi yaşına kadar siz okuyabilirsiniz. Sonra okumayı öğrendikten sonra da kendisi okumaya başlayabilir. Ve de siz dinlersiniz artık. Evet, Fındık'a kardeş geliyor. Bakalım kardeş gelince fındığın tepkisi ne olmuş? Fındık ile tavşan bahçede oynuyorlardı. Fındık'ın annesi mutfakta Zeytin teyze ile Badem geldi. Sana bir şey gösterecekler. Fındık tavşanı alıp içeri koştu. Acaba ne gösterecekler? Badem, fındık bak dedi ve annesinin kucağındaki minik bebeği gösterdi. Fındık çok şaşırmıştı. Bu kim Badem diye sordu. Badem, kız kardeşim dedi ve uzanıp bebeğin başını nazikçe okşadı. Alo, alo. Her şeyin ufağı güzel yahu. Fındık misafirler gittikten sonra bahçeye ayçiçeği tohumlarını ekmeye karar verdi. Annesi Badem'e kız kardeşi çok tatlı değil mi dedi. Aslında tatlı kelamı hani yiyeceğimiz içeceğimiz şeylerde kullanılır ama hani çok sevimli değil mi dese de olurdu. Fındık o sırada bir tohum ekti. Ama çok ağladı dedi. Ağladığında annesine acıktığını haber veriyor dedi annesi. Sen de bir kız kardeşin olsun ister miydin Fındık? Fındık toprağı, toprağı kazmaya bıraktı ve annesine baktı. Neden diye sordu. <laughs> Haydi bakalım, sürpriz geliyor. Annesi, annesi sulama kabını fındığa uzattı ve isteyeceğini umdum. Çünkü kısa bir zaman sonra bir kız kardeşin olacak dedi. Fındık şaşkınlıkla gerçekten mi diye sordu. Ne zaman? Şu an nerede? Karnımda diye cevapladı annesi. Yeterince büyüdüğünde dışarı çıkacak ve bizimle yaşayacak. Çok hoş değil mi? Evet dedi Fındık yavaşça. Ama tavşan pek emin değil. Kıyamam. Sonraki haftalarda fındığın annesinin karnı giderek büyüdü, büyüdü. Fındığın ayçiçekleri uzadı, uzadı. Bir akşam fındığın annesi inanamıyorum dedi. Ayçiçeklerin neredeyse senin kadar oldu fındık. Kız kardeşim benden daha büyük olacak mı diye sordu fındık.
Hayır dedi annesi. Minnacık olacak, tıpkı Zeytin teyzenin bebeği gibi. Senin kadar büyüdüğünde ise sen ondan daha büyük olacaksın. Fındık banyo yaptıktan sonra tavşana sarıldı. Kız kardeşim bütün oyuncaklarımla oynamak isteyecek mi diye sordu. Bazılarını onunla paylaşmak isteyeceğini umuyorum dedi annesi. Tavşan olmaz dedi Fındık. Hayır dedi annesi, tavşan ayrı. O sadece sana ait. Fındık yatağına yattı. Yatağım da sadece bana mı ait? <laughs> Evet dedi annesi. Ama ileride daha büyük bir yatak istersen bu yatağını kardeşine verebilirsin sanırım. Fındık esneyerek evet dedi. Veririm sanırım. O gece Fındık rüyasında bir bebeğin ağladığını duydu. Fındık ertesi sabah uyanınca alt kata inip de annesine baktı. Annesi yoktu ama Zeytin teyze oradaydı. Annem nerede diye sordu Fındık. Yatağında dedi Zeytin teyze. Ve sana çok hoş bir sürprizi var. Fındık koşarak üst kata çıktı ve koridordan geçip annesinin odasına girdi. Bakalım o sürpriz nasıl bir sürprizmiş. Evet, tahmin ettiğiniz gibi bebişka gelmiş kardeşi. Annesi yatağında oturuyor, çayını yudumluyordu. Kız kardeşin gece doğdu Fındık dedi. Fındık yatağın yanında duran bebek sepetine baktı. Kız kardeşi sepetin içindeydi. Battaniyesine sımsıkı sarılmış derin bir uykudaydı. Canım fındığıma sıkıca sarılabilir miyim diye sordu annesi. Evet dedi Fındık, sarılabilir. Fındık annesinin bebeği bekleyişini ve bezi değiştirişini izledi. Bütün bunlar çok zaman almıştı. Anne dedi Fındık, ne zaman gelip ayçiçeklerimi sulamama yardım edeceksin? Bir dakika içinde Fındık dedi annesi. Fındık tavşanı bulmaya gitti. Bir süre sonra Fındık hızla koşarak yatak odasına döndü. Anne çabuk gel, tavşan bahçede kayboldu. Gelirim dedi annesi usulca. Ama önce kız kardeşini sallayıp uyutmama yardım eder misin? Aa tamam dedi. Fısıldadı Fındık. Fındık'ın annesi tavşanı bir saksının altında buldu. Biraz sonra annesi Fındık'a en sevdiği öyküyü okurken Fındık'ın kız kardeşi ağlamaya başladı. Onu geri verebilirsin anne dedi Fındık. Ben üzülmem. Bebekleri geri veremeyiz Fındık dedi annesi. Onlara sonsuza kadar bakarız. Sonsuza kadar mı diye sordu Fındık. Evet diye cevapladı annesi. Fındık bütün bunları tavşanlara anlatmaya gitti. Birkaç gün sonra alışverişe giderlerken Fındık bebek arabasını itmeye yardımcı olmak istedi. Teşekkür ederim Fındık dedi annesi. Sen çok iyi bir abisin. Evet dedi Fındık, öyleyim ama tavşan biraz üzgün biliyor musun? Aa canım dedi annesi. Neden peki? O da benimki gibi bir kız kardeş istiyor <laughs> dedi Fındık. O hafta sonuna doğru Fındık yatağın üstünde bir şey fark etti. Bak tavşan dedi, kız kardeşim burada, ona nasıl bakacağını göstereyim mi?
O andan itibaren annesi ne zaman bebeği beslese tavşan da kendi kız kardeşine bakıyordu. Fındık da herkesin en sevdiği öyküleri okuyordu. Sonra birbirlerine sarılıyorlardı. Ben her zaman abi olacağım değil mi dedi Fındık. Evet dedi annesi. Hem de harika bir abi olacaksın. İyi yürekli insanlar, güzel ahlaklı çocuklar, güzel ahlaklı insanlar. Çok güzel ayarlamışlar. Ben çok beğendim. Almak isterseniz sizlere de bir fikir olsun. Şimdilik bu kadar. Hoşça kalın. Bizimle kalın. Bizi tercih ettiğiniz için teşekkür ederiz.